Arkadaşlar merhaba. Bugün kırılan bir tane motosiklet aynasının tamirini deneyeceğiz. Bu döküm bir parça olduğu için buna kaynak tutmuyor. Kaynak olmuyor. Kaynak olmadığı için de böyle kırıldığı zaman direkt bunu atıyoruz genelde. Ben bakalım deneyeceğim. Başarılı olabileceğim mi? Bunun için bu arada bu aynayı bana, bu benim kendi aynam değildi. WhatsApp grubundan bir arkadaş bu aynayı bana hediye etti. Bunun diğer eşi de var. Diğer eşini de yapacağım. Ben videoda bir tanesini göstermek istiyorum. Şimdi bunu yapmak için zaten gördüğünüz gibi yapıştırıcının iyi yapısı. Ben bu arada bunu yapıştırıcıyla yapacağım. Yani şu yapıştırıcıları da ilk önce şunları anlatayım. Şu piyasada İran yapıştırıcısı olarak geçiyor. Kendi adı Jalal Kones diye ama İran yapıştırıcısı diye sanayilerde falan her yerde bulabilirsiniz. Şöyle iki tüp şeklinde, ikisi birbirinden ayrıyken hiçbir yapıştırma özelliği yok. İkisini karıştırdığımız zaman bayağı güçlü bir yapıştırıcı oluyor. Yapıştırıldıktan sonra da zımpara, freze tarzı şeylere de gelebiliyor. Gayet kullanışlı güzel bir yapıştırıcı. Bu bu arada çok ucuz bir yapıştırıcı. 6-7 lira civarında bir şey. Onun yanında Sunfix benzeri hamur yapıştırıcı var. Buna da çelik kaynak falan diye de geçiyor bunlar. Bunlar da aynı şekilde karıştırarak yapışıyor ama bu biraz hamur kıvamlı olduğu için ilk yapıştırma için bunu kullanacağım. Bununla da destekleyeceğim. O yüzden şimdi bununla başlayalım. Bunu ben bir tane daha önceden yapmıştım. Şöyle bir tane kabın üzerinde yapıyorum. İlk kısımdan böyle. Bunun karıştırma oranı birebir. Yani bu kırmızı tüpten ne kadar sıkarsak aynı şekilde diğer tüpten de o kadar sıkmalıyız. Şu an ikisinden de küçük bir nohut tanesi kadar sıktım. Bunun içerisinden şöyle bir tane kendi karıştırma şeyi çıkıyor. Ben bu tarafını kullanayım. Siyah ve beyaz zaten ikisi karıştırmaya başladıkça gri oluyor. O yüzden karışmayan yerleri gayet rahat görebiliyoruz. İyice karıştırdık. Şimdi bunu normalde yapıştırmak istediğiniz yüzeyleri ilk önce zımparalayın ama ben ilk önce sadece şu iç döküm gözüken kısmı yapıştıracağım için bunu ilk önce kullanmamın sebebi bu biraz daha akışkan bir yapıştırıcı. O yüzden bu pütürlü yüzeylere gayet güzel bir şekilde tutunacağını düşünüyorum. Şöyle ince ince sürüyoruz.
Tüm fazlalığı sıyırıyorum. Değmemiş olan yerlere de biraz yedirelim. Bu tamamdır. Şimdi bir miktar da buna şöyle az bir şey alıp şimdi aynı şekilde bundan da üzerinden şöyle kabaca fazlalığı çekiyoruz. Yapıştırıcının her tarafa değdiğinden emin olalım. Tamamdır. Şimdi şunda hala birazcık fazlalık var. Böyle zaten gözle görebiliyorsunuz fazla çıktığı zaman. Kabasını aldık. Şimdi bu ikisini bir araya getiriyoruz. Sıkıştırdığımızda şöyle iki taraftan da aldığımız için küçücük şeyler çıkacak. Kamera netlesin. Şöyle kenardan bakarsanız şöyle küçücük kenardan çıkması lazım. Bu yapıştırıcı zımpara olduğu için bunları daha sonradan yedirebiliyoruz. Arkadaşlar merhaba, bugün ikinci gündeyiz. Gördüğünüz gibi yapıştırıcı dondu. Gayet sağlam bir şekilde oldu. Bunu şimdi bu hale getirdikten sonra fazlalıklarını alıyoruz. Fazlalıklarını da nasıl alacağız? Şöyle bir tane zımpara yardımıyla bunun her tarafına böyle ince ince, gördüğünüz gibi zaten boyayı kolay bir şekilde kaldırıyor. Hem boyaya hem de bu attığımız şeyin İran yapıştırıcısını tamamen sıfırlayana kadar, üst yüzeyini dümdüz yapana kadar şu sınırdan itibaren bunu zımparalıyoruz. Zımparaladıktan sonra şöyle bir hale gelecek. Ben diğerini yapmıştım. Göstereyim. Şöyle netlesin kamera. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafından boyayı kaldırdım. Boya şu civara kadar tamamen kaldırıldı. Gördüğünüz gibi aslında şurası yapıştırdığımız kısım ama pek belli olmuyor.
Burasını da zımparaladığımız için yüzey birbirine eşit hale geldi. Hiçbir sıkıntı olmadan şu an gayet güzel görünüyor. Şimdi bunu bu hale getirdikten sonra ne yapıyoruz? Bunu bu hale getirdikten sonra Sunfix dediğimiz şu yapıştırıcıyı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız anlatayım. Bu macun kaynak diye geçiyor. O şekilde de sanayide falan bulabilirsiniz. Çok uzun yıllardan beri bu ürün varmış. Onun yerine farklı markalar falan da çıktı. Hatta ben onu kullanıyorum şu an. Onu göstereceğim. Şimdi bu Sunfix'i ikisini karıştırmadan önce ikisi de yumuşak hamur kıvamında bir şey. İkisini karıştırdığımızda dehşet sertleşen bir macun oluyor. Yani taş gibi bir şey oluyor. Sunfix kullanmayıp onun yerine farklı bir marka kullanıyorum. Markanın adını unuttum. Üzerinde de yazmıyor zaten şu an. Onu kullanmamdaki neden o bundan biraz daha cıvık olduğu için karıştırdığımızda daha kolay şekil aldırabiliyorum ve rengi beyaz olduğu için de üzerinde boya kolay oluyor. Onu da göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şu an markasını hatırlamıyorum. Şöyle iki şey şöyle bir şeyin içerisinden çıkmıştı. Bunları kullanacağız. Bunların rengi beyaz. Yani Sunfix biri sarımtırak, diğeri de böyle mavimsi bir şey, karıştırdığımızda rengi yeşil oluyor. Karıştığı belli oluyor. Şimdi bunları karıştırmadan da şöyle bir tavsiye vereyim. Bunu birebir karıştırdığımız için elimizde ayarlamak biraz zor oluyor. O yüzden ben bir tane maket bıçağı yardımıyla bunu kesiyorum. Bundan bir miktar, bundan bir miktar kesip aynı boyuta getirip sonra ikisini karıştırmaya başlıyorum. Bunların çok soğuk olmamasına dikkat edin. Çünkü soğuk olursa düzgün karışmıyor. Daha önce başıma geldi. Bazı yerleri kurumuyor, bazı yerleri sertleşmiyor. O yüzden bunlar biraz yani oda sıcaklığında bir yerde kalmış olması lazım. Şu an kış ayında olduğumuz için dışarıda kaldıysa düzgün karışmıyor. Ben bunları bir miktar ısıttım. Yani şu an yumuşak bir haldeler. Şimdi bunu karıştırıp şunu nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi iki ayrı yaptığımız, iki tane ayrı aynayı yaptığımız için bunları kesinlikle aynı anda karıştırmayın. Çünkü nasıl diyeyim, bir tane aynayı bitirene kadar diğer aynayı yapmaya başlayacağımızda bu sürede hamur donmaya başlar ve diğer aynayı iyi yapamayız. O yüzden iki aynanın da hamurunu ayrı olarak karıştırın.
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much.
Come on, come on with me, baby.
Bu yapıştırma kısmına kesinlikle eldiven kullanmayın. Çıplak elle yapın. Çünkü yapıştırmaya başladığınızda eldivene çok fazla yapışıyor. Yani en güzel çıplak elle oluyor. Arkadaşlar şimdi sunfix türevi olan macun kaynak yapıştırıcımız şey yaptı, dondu. Donduktan sonra böyle biraz daha mat bir görüntü alıyor. Zaten biraz daha kalın yapmıştık dediğim gibi. Böyle kusurları falan kamerada şu an çıkıyor mu bilmiyorum ama kamerada pek net gözükmüyor. Bunu nasıl gösterebilirim? Şöyle deneyelim. Şöyle gördüğünüz gibi yüzey kusurlarını falan görüyorsunuz zaten biraz daha fazla. Şimdi bunun zımparalanmış halini göstereyim. Bunu bitirdim. Bitirilmiş hali böyle gayet düzgün. Şöyle göstereyim arkana. Bunu güzelce böyle zımparalıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar inceliyor. Üzerinde 1-2 milim olacak şekilde. Bunun amacı zaten dediğim gibi sağlamlığı arttırmak. Yüzeyi gayet pürüzsüz bir hale getirdikten sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi bunu yaptım. Bunu da yapacağım. Arkadaşlar zımparalama aşamasında sonuna kadar bitirdim. Gördüğünüz gibi yüzeyi tamamen pürüzsüz bir hale getirdim. Bunun için de küçük bir ipucu vereyim. Şöyle kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Birazcık daha kalın bir zımparayla tamamen kabasını aldıktan sonra, yani istediğiniz şekle getirdikten sonra şöyle daha ince bir tane zımparayla o bir önceki zımparanın bırakmış olduğu izleri tamamen kaldırdığınız zaman zaten gördüğünüz gibi çok küçücük kaldırıyor bu. Böyle pürüzsüz bir yüzey elde ediyorsunuz. Daha sonrasında bunu boyamak için zaten zımparalarken de gördüğünüz gibi şu an üzerinde siyah bant var. Siyah bantla izole elektrik bandı olarak da geçiyor. Bununla yaptım ki normal ne bandı diye geçiyordu. Maskeleme bandıyla yaparsanız zımpara yavaş yavaş maskeleme bandını da zımparalamaya başlıyor. Biraz dayanıksız bir şey olduğu için onu kullanmayın. Böyle elektrik bandıyla maskeleyip zımparalayın ki aynanın kendi orijinal boyasını çok daha yukarı kadar kaldırmayın. Belirli bir seviyede kalsın. Bu seviye bittikten sonra böyle zımparalamayı yaptıktan sonra ben diğer aynayı bitirdim. Onu da göstereceğim. Şu şekilde bir tane boya kullanıyorum. Hem elimde bu boya vardı hem de zaten bu boyayı kullanmak daha iyi. Bu yanmaz boya diye geçiyor. Bu soba boyası falan olarak da geçiyor. Bunu kullanmamdaki sebep bu çok ince bir boya. Yani diğer boyalar gibi kalın bir yüzey elde etmiyor. Ne olursa olsun gördüğünüz gibi sandalye, bisiklet, masa falan, çamaşır makinesi, buzdolabı falan her şeyde kullanabiliyorsunuz. Astar falan gerektirmeden. Güzel bir yüzeyiniz varsa direkt bunu attığınızda mükemmel bir tutuş yapıyor. Bu boya hem mat olduğu için aynanın rengine de uyumlu. Gördüğünüz gibi bu şeyi yaptım. Aynayı yaptım. Şu an temiz halde değil ama gayet gideri olacak bir şekilde oldu şu an. Yani şuradaki bunlar leke. Bunları temizledikten sonra Gayet hoş bir görüntü oldu yani şu an. Yani tabii ki orijinali kadar olmaz ama hani bu sonuçta tamir edilemez diye geçen bir aynaydı ve hani denedim ve tamir ediliyormuş gördüğünüz gibi. Şimdi bu aynaları tamamen bitireceğim. Diğerini de boyayacağım bu boyayla. Bu boyayı yaparken de bu maskeleme bandını çıkarmayın. Şu maskeleme bandı kalsın ki sadece zımparaladığınız yer boyansın. Boyayı bir de ince katlar halinde atın böyle. Çok fazla yakın tutmadan. Şimdi bunun videosunu çekmek istemiyorum. Boya çünkü ayrı bir konu gibi bir şey. Belki ileride boya ya da zımpara ile ilgili de ayrı bir video çekerim. Şu zımparalarla hakkında. Bunların bazıları sulu, bazıları işte üzerindeki değerlerin ne olduğunu falan da anlatırım belki isterseniz. Şimdi buna boyayı yapıyoruz. Boyayı çok yakından tutmuyoruz. Yakından tutarsak akar, uzak tutarsak da boya havada kurur, yapışmaz. O yüzden 20 santim falan uzaklıktan ince ince katlar halinde atıyoruz boyayı. Attıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Selam millet. Şimdi gördüğünüz gibi aynanın montajını yaptık. Motor biraz pis, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi aynanın montajını yaptıktan sonra gayet güzel gözüküyor. Hiçbir şekilde sırıtmıyor. Şöyle yandan falan da göstereyim. Gayet güzel bir şekilde katlanıyor. Hiçbir farkı yok. Yani bence başardım yani, gayet de güzel oldu. Sadece şöyle küçücük şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Eklem yeri çok küçük bir çizik halinde belli oluyor. Onun dışında alt taraf falan gayet mükemmel. Renk de gayet güzel tutmuş. İkisini de hatta katlayalım. Bu taraftan da göstereyim. Gayet mükemmel oldu. Bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.